Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. dokuzuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konu anlatımıyla karşınızdayım. birinci ünitemiz Allah ve insan ilişkisi. Hangi konuları işleyeceğiz derseniz insan ve insanın yaratılışı, doğruyu arayan bir varlık olarak insan, ibadet ve dua eden bir varlık olarak insan ve Kur'an'dan mesajlar. Çalışmalarımız sizler için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. İnsan ve insanın yaratılışı. Yüce Allah evreni ve içindeki varlıkları belli bir amaç için yaratmıştır. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık buyuruyor Allah Teala bu konuyla ilgili. Evrende yaratılan her şey, evren olsun, dünya, gezegenler, her şey bir amaç için yaratılmıştır. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken gece gündüz oluşuyor. Bir amacı vardır. Güneşin etrafında döndüğünde ne oluyor? Mevsimler, yani bir yıl oluyor, mevsimler oluşuyor. Allah Teala her şeye bir ölçü vermiştir, bir amaç ver, vermiştir. Her şeyin bir amacı vardır. İnsanoğlu dünyaya geldiğinde ben kimim? Nereden geldim? Nasıl var oldum? Niçin yaratıldım gibi sorular insanın kafasını meşgul ediyor. Elhamdülillah bizler Müslüman olduğumuz için bu soruların cevabını bildiğimiz için bu sorularla çok meşgul olmuyoruz. Ama dine inanmayan kişiler bu sorularda takılıyor. Çünkü neden? Dine inanmıyorsa ahiret inancı da yok. Öldüğünde yok olduğunu sanıyor ve mutsuz oluyor. Ama bizde, bizim inancımızda ne var? Ahiret inancı var. Ölünce yok olmuyoruz. Öbür tarafta inşallah hele de bir de, bir de iyi kulsak öbür tarafta sevdiklerimizle birlikte sonsuz acısız bir hayat bizi bekliyor. Bizler Allah'ın kuluyuz. Nereden geldik? Allah'tan geldik. Allah Teala bizi toprak ve sudan yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de belirtiyor. Belirtiyor. Niçin yaratıldık? Bu dünyada imtihan için var olduk. Allah'a kul etmek için varız. Sorularımızın cevabını rahatlıkla biz dinimizden alıyoruz. İlk insan Hazreti Adem'dir. O cennette yaratılmış ve sonrasında dünyaya imtihan için gönderilmiştir. Biliyorsunuz ilk yaratılan insan Hazreti Adem'dir. Allah'ın huzurundaydı ve meleklere Allah Teala Adem'in önünde, Hazreti Adem'in önünde secde edin dedi. Melekler itaatsiz bir şekilde secde etti ama şeytan secde etmedi. Allah Teala da şeytanı huzurundan kovdu. Biz insanı en güzel biçimde yarattık diyor Allah Teala. Ah ah seni takvim. Eşrefi mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisi yaratılmıştır. Çünkü insana akıl ve irade vermiştir Allah Teala. Ve Hazreti Adem'e bütün nesnelerin ismini öğretmiştir Allah Teala. Yüce Allah insana akıl, ilim ve irade gibi nimetler vererek onu üstün bir konuma yükseltmiştir. O sudan bir insan yaratıp ondan soy ve hısımlık meydana getirendir. Rabbin her şeye hakkıyla gücü yetendir.
Ayetiyle insanın sosyal ilişkileri geliştiren bir varlık olduğu bildirilir. İnsan sosyal bir varlıktır. Tek başına insan yaşayabilir ama mutlu olamaz arkadaşlar. Mutlu olabilmemiz için, birbirimizin ihtiyacını giderebilmemiz için birbirimize ihtiyacımız var. Bizler sosyal ilişkileri olan varlıklarız. Her varlığın yaratılmasında bir amaç ve yarar vardır. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık diyor Allah-u Teala. Bir arının, bir karıncanın yaratmış olduğu böceklerin, hayvanların, e, cansız şeylerin, her şeyin bir amacı vardır. İnsanın amacı Allah'a kulluk etmek içindir. Bu dünyada iyi işler yapmak içindir. Allah'a inanmak içindir. Allah'ın diğer yarattığı nesneler, canlılar olsun, onların da hepsinin bir amacı var ve bir de yararı var. Arı diyelim, arı ne yapıyor? Bal yapmak için uğraşıyor. İnsanoğlu da baldan yararlanıyor. İnsanın yaratılışı gereği kendini tanıma ve varlığını anlamlandırma ihtiyacı vardır. Onlar göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın, seni eksikliklerden uzak tutarız, bizi ateş azabından koru derler inananlar. Allah-u Teala insana akıl ve irade verdiği için insan bu dünyada kendi, kendini tanımak için, evreni tanımak için düşünür, kendisine sorular sorar, din de bu soruların cevabını verir. Tefekkür, derin düşünmek demektir, fikir üretmek, kavramaya çalışmak gibi anlamlara gelir. Dini terimi ise var olan bir şeyin manasını anlamaya çalışmak ve eşyanın bilgisini zihninde toplayabilmek için aklın hareket halinde olması anlamına gelir. İnsanlar tefekkür etmelidir, Allah'a düşünmelidir. Allah'a inandıktan sonra Allah'ın ne için bu dünyayı yaratmış, bizleri ne için yaratmış, bu tip şeyleri güzel bir şekilde düşünerek ona göre hareket etmemiz lazım. Alim olan Allah insana yeni bilgiler edinebilme özelliği vermiştir. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yaratmıştır. Oku kalemle yazmayı öğretendir. Böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Allah-u Teala bize akıl ve irade vermiştir ve dinimiz bizi ilme, bilme teşvik ediyor, öğrenmeye teşvik ediyor. Hem kendimize hem çevremize yararlı olmamızı istiyor. İslam insana dünya ve ahiret mutluluğuna giden doğru yolları göstermiştir. Bu dünyada imtihan için varız ve özgür bir varlığız. Ama bize doğru yol peygamberler ve vahiylerle gösterilmiştir. Doğru yol gösterildiği için de yaptıklarımızdan sorumluyuz. Allah-u Teala rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i peygamberleri göndermiştir. Allah'ın Esma-ül Hüsna'sından Hadi de ne demektir Hadi ismi? Doğru yolu gösteren demektir. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. Artık isterse şükreden olur, isterse nankör olur. Bu ayet insan iradesine vurgu yapmış. Özgür bir varlık olduğumuzu çıkarıyoruz. İsteyen şükreder, Allah'a inanır, isteyen de Allah'a nankör olur, inanmaz. Duyular doğru bilgiye ulaşmanın ve aklın değerlendirileceği konularda bilgi edinmenin ilk kaynaklarıdır. Bizler duyu sahibi varlıklarız. Duyularımızı kullanarak doğru bilgiye ulaşmada, aklımızı kullanmada ilk adım nedir? Duyulardır arkadaşlar ve duyularımızı iyi bir şekilde kullanmalıyız.
Vahiy, Allah Teala bize doğru yol gösterdi dedik. Vahiyler yani Allah kendi mesajlarını bizlere göndermiştir. Ne demek vahiy? Peygamberler aracılığıyla insanlara hayatın hangi ilkelere göre yönlendirilmesi ve nelere uyup nelerden sakınılması gerektiğini bildiren ilahi bilgi, bu bilginin gönderiliş tarzı demektir. Gerçek şu ki düşünüp öğüt alsınlar diye vahyi onlara birbiri ardınca ulaştırmışızdır. Allah Teala kaç peygamber göndermişse mesajlarını peygamberler aracılığıyla insanlara iletmiştir. Ne için? Doğru yolu bulsunlar, mutlu olsunlar diye. İnsanın sorumluluklarından ilki Allah'a kulluk etmektir. Evet, bizler eylemlerimizden sorumlu olduğumuz için sorumlu varlıklarızdır arkadaşlar. Şimdi ilki Allah'a, insan ilk amacı nedir? Allah'a kulluk etmektir, Allah'a inanmaktır. Allah diyor ki ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yaratılış amacımızı Allah Teala bu ayet-i kerimeyle bize bildiriyor. Marifet ne demekmiş bakalım. Derin düşünme yoluyla bir şeyin hakikatinin anlaşılması veya ilhama dayanan aracısız bilgi, irfan anlamlarına gelir. Marifet sahibi insanlar vardır. Tanıma göre ne yapar arkadaşlar? Bir derin düşünmeyle bir şeyin hakikatini anlamaya çalışır. İlhamla ne yapar? İrfan sahibi olur. Fıtrat, insanın yaratılışında bulunan ve hayatı anlamlandırma çabalarına yön veren, çalışmakla elde edilemeyen ve inanmayı da içeren doğuştan getirdiği yetenektir insanın. Her çocuk fıtrat üzere doğar. Yeri gelsin ayette, hadislerde bu belirtiliyor. Fıtrat demek yani kısacası doğuştan inanma yeteneği demektir. Her insan doğuştan bir yaratıcıya yani Allah-u Teala'ya inanma yeteneğiyle doğar ama daha sonra ailesi onu hangi dine inanıyorsa ona yönlendirir. Mükellef ne demek? Akli dengesi yerinde, ergenlik çağına ulaşmış, dinin emir ve yasakları karşısında sorumlu olan kimselere mükellef denir. Bizler arkadaşlar, sizler mükellefsiniz, dinden sorumlusunuz çünkü ergenlik çağına ulaştık, akıl sağlığımız yerinde, Allah'ın bütün emir yasaklarında mükellefiz yani sorumluyuz. İbadet ve dua eden bir varlık olarak insan. Yedi göğü birbiriyle tam bir uygunluk içinde yaratan odur. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görüyor musun? Allah Teala evrene koymuş olduğu, kainata koymuş olduğu ölçü ve düzenden bahsediliyor. Gerçekten kendimiz bile gökyüzünü, yeryüzünü incelediğimizde bir ölçü ve düzen olduğunu, bir kanunun olduğunu görüyoruz. Gerçekten bir bozu, yani bir düzensizlik yoktur. Bir düzensizlik varsa insan kendi eliyle Allah'ın koymuş olduğu düzeni bozması vardır. İnsan kendisi bozuyor. Ne yapıyor? Çevreyi kirletiyor değil mi? Küresel ısınmaya neden oluyor. Buna benzer şeyler yapıyor. Allah Celle Celaluhu ile bağ kurmak nedir? Dua edersek, ibadetlerimizi yaparsak, tövbe ve istiğfar getirirsek, Kur'an okursak bu gibi salih ameller yani iyi işler Allah ile bağ kurmanın yollarıdır. Şimdi bunlara ayrıntılı bakalım. Önce ibadet. İnsan Yüce Allah ile ibadet, dua, tövbe ederek ve Kur'an okuyarak bağ kurar.
Boyun eğme, itaat etme, saygı duyma, alçak gönüllü, kulluk, tapma, tapınma gibi anlamlara gelir. Kısacası dini terimi de şudur. Yüce Allah'ın rızasına uygun şekilde yapılan bütün davranışlar nedir arkadaşlar? İbadettir. Bir yaşlıya yardım etmek, bir güzel söz bile eğer Allah rızası için yapıyorsanız bunların hepsi salih ameldir. Yani ibadetlere girer arkadaşlar. Bir de ana ibadetlerimiz var biliyorsunuz. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Hamd, bütün övgü çeşitlerini içeren sevgi ve saygıyla Allah'ı anmak ve onun emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmak demektir. Her kul hamd etmelidir, Allah'a teşekkür etmelidir. Kulum beni andığında onunla beraberim. O beni anarsa ben de onu anarım diyor Allah-u Teala. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secdede olduğu andır. Bizler namaz kılarken günlük beş vakit namazda secdeye gideriz ve kulun Rabbine en yakın olduğu anda secde anıdır. Kur'an okumak Allah ile iletişim kurmaktır. Allah kendi içinde uyumlu, gerçekleri tekrar tekrar dile getiren bir kitap olarak sözlerin en güzelini indirdi. Yani Kur'an-ı Kerim ilahi kitabı indirdi. Rablerinden korkanların onun etkisiyle türle, tüyleri ürperir. Sonra yine Allah'ı anmaya yönelerek bedenleri ve kalpleri huzura kavuşur. Gerçekten insan Kur'an okuduğunda ya da ibadet yaptığında bir iç huzura kavuşuyor değil mi arkadaşlar? Bu ayet-i kerimede Allah'ın bize verdiği mesajdaki gibi. İnsanın Allah ile olan bağı insanlarla olan ilişkilerine de yansır. Eğer bir kişi Allah ile bağını iyi kurarsa diğer insanlara da iyi geçinir, diğer insanlara da yararlı olmaya çalışır, güzel bir kul olur. Duaya geçiyoruz. Dua, kulun bütün benliğiyle Yüce Allah'a yönelerek ondan istek ve dilekte bulunması, bu amaçla icra edilen bir ibadet şeklidir arkadaşlar. De ki ey insanlar, duanız olmasa Allah size ne diye değer versin. Bakın Allah-u Teala istiyor ki en ayrıntısına kadar ona dua edelim. Sizin duanız olmasa diyor ben sizi ne yapayım diyor Allah-u Teala. Bizler aciz kullarız arkadaşlar. Her an ve her yerde Allah'a dua etmeliyiz. Dua bir zikir ve ibadettir. Duada Allah'a yüceltme ile ondan istekte bulunmak birliktedir. Arkadaşlar duaya başlarken Allah'a övücü ifadelerle başlamalıyız. Duayı bitirirken de yine övücü ifadelerle bitirmeliyiz. Dua ibadetin özüdür. En önemli ibadet olan namaz, Kur'an'da dua yani salat kelimesiyle ifade edilir. Hatta günlük beş vakit namazın ezanda ne geçiyor? Hayyales salah geçiyor değil mi? Haydin namaza geçiyor arkadaşlar. Dua aynı zamanda salat. Kur'an'da salat ifadesiyle de geçer. Allah-u Teala'nın Esma-ül Hüsna'sına bakalım dua ile ilgili arkadaşlar. Mucib, dileklere karşılık veren anlamına gelir yani dualarımıza. İnsan bazen fıtratındaki temizlik ve safiyetten uzaklaşarak hata ve günah işleyebilmektedir. Hatasız kul olmaz. Büyük küçük günahlar işleyebiliyoruz. En önemlisi hatamızın farkına varıp samimiyetle Allah'tan tövbe dilemektir. Çünkü eğer samimi bir şekilde yapılan tövbeleri Allah-u Teala kabul eder. Bir daha o hataları tekrarlamazsak.
Tevvab ne demek? Yine Allah'ın bir Esma-ül Hüsnasıdır. Tövbeleri çokça kabul eden anlamına gelir. Tövbe insanın bilerek veyahut da bilmeyerek yaptığı hata, kusur, büyük ve küçük günahlarından dolayı pişman olup bir daha aynı günahları yapmamaya karar vermesidir. Settar yine Allah'ın bir Esma-ül Hüsnasından ismidir. Ayıpları, kusurları örten anlamına gelir. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer Allah'a samimi bir şekilde dua edersek Allah-u Teala bizim ayıplarımızı ve kusurlarımızı örter, bizi affeder. Her kim de işlediği zulmün arkasından tövbe edip durumunu düzeltirse kuşkusuz Allah onun tövbesini kabul eder. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Gördüğünüz gibi ayet-i kerimede Allah-u Teala buna vurguluyor. Gaffar, Allah'ın yine bir ismine bakalım. Gaffar Allah'ın Esma-ül Hüsna'sından bir ismidir. Tövbe eden kullarının günahlarını bol bol bağışlayarak onları affeden anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de dua ederken Allah'ın Esma-ül Hüsna'sı ile ondan niyazda bulunmasını ister Allah-u Teala. Afuv yine Allah'ın Esma-ül Hüsna'sından bakalım afüve. Hiçbir sorumluluk kalmayacak biçimde günahları affeden anlamına gelir. Gördüğünüz gibi tekrarlıyorum, samimi bir şekilde tövbe edersek hiç günah işlememiş kimse gibi oluruz arkadaşlar. Bakın Allah'ın sıfatlarında, isimlerinde bunlar geçiyor. Dua ister sesli ister sessiz olsun Yüce Allah ile samimi bir iletişim yoludur. Temiz olan her yerde Allah ile her saat iletişim kurabiliriz. İçimizden ya da dışımızdan dua edebiliriz. İnsana nimet verdiğimizde yüz çevirir ve yan çizer, başına bir kötülük gelince de yalvarma yoluna koyulur. Gerçekten insan nankördür arkadaşlar. Kendinizi düşünün, ben kendimi düşünüyorum. Hasta olduğumuzda ya da başımıza Allah korusun bir musibet geldiğinde Allah'a daha çok yalvarıyoruz. Başımızdan o musibet, hastalık kalktığında Allah'ımızı unutabiliyoruz. Allah'ımıza karşı nankör olmamalıyız. Tam tersine sağlıkta durumumuz iyiyken Allah'a daha çok dua etmeliyiz. Kur'an'dan mesajlar Rum suresi on yedi ve yirmi yedinci ayetler. Rum suresi Kur'an'ın otuzuncu suresidir. altmış ayetten oluşur. Mekke döneminde inmiştir. Adını ikinci ayette geçen Rum kelimesinden almıştır. Surede ağırlıklı olarak geçmişteki inkarcı toplumların durumlarından ibret alınması öğütlenir. Ahiret inancının önemi anlatılır. Allah'ın varlığı, birliği ve evrendeki sınırsız kudreti ve tevhid inancı vurgulanır. Tevhid inancı neydi? Tek olan Allah'a inanmaktı. Surede insan fıtratının önemi, insanların yaptıkları sebebiyle yeryüzünde ortaya çıkan olumsuzluklar ve kıyamet günü konuları üzerinde durulur. Şimdi on yedi ile yirmi yedinci ayetlerimize bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi siz akşama ulaştığınızda, akşam ve yatsı vaktinde, sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'a tesbih edin. Namaz kılın ki göklerde ve yerde hamd ona mahsustur. on yedi ve on sekizinci ayetimizden çıkaracağımız mesaj, İslam alimleri bu ayetteki Allah'a tesbih edin ifadesiyle namaz kılmanın emredilmesi şeklinde yorumlamışlardır. Yüce Allah hamd ile onu tesbih etmenin en yoğun gerçekleştiği ibadet namazdır arkadaşlar. Hamd kelimesine tekrar bakalım. Bütün yüceltme türlerini içeren saygıyla Allah'a yönetilen övgünün söz ve davranışlara yansımasıdır. Tesbih ise Yüce Allah'ın bütün eksiklerden uzak ve yüce olduğunu ifade etmektir. on dokuzuncu ayetimiz, ölüden diriyi, diriden de ölüyü o çıkarıyor, yeryüzünü ölümün ardından o canlandırıyor. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız. Ayetimizden çıkaracağımız mesaj, ayette özellikle ahiret hayatının varlığına işaret edilerek bunun mümkün olduğunun bazı delilleri sunulmaktadır. Yüce Allah'ın kudreti varlıklarda görülür. Onun engin kudretini anlamak için dünyada her an yaşanan ölme ve dirilme olaylarına ibretle bakmak gerekir. Biz kendimiz bile çevremizi incelediğimizde arkadaşlar ilkbaharda bakın çiçekler açıyor değil mi? Yazın meyvesi veriyor. Sonbaharda ne oluyor? Yapraklar dökülüyor ve kışın cılız kalıyor ağaçlar. Ama ilkbaharda, ilkbaharda tekrardan yeşeriyor. Bakın bir canlanma oluyor. Allah-u Teala da bizi böyle diriltecektir. Her an her saniye bir çocuk doğuyor dünyada. Her an her bir saniyede insan vefat ediyor bu dünyadan. Allah-u Teala da bunlardan ibret almamızı istiyor. yirminci ayetimiz, onun kanıtlarından biri sizi topraktan yaratmış olmasıdır. Sonra bir de baktınız ki çoğalarak yeryüzüne dağılmış beşer topluluğusunuz, yani insan topluluğusunuz. Mesajımız, Allah Celle Celaluhu bütün insanların atası olan Hazreti Adem'i topraktan yaratıp ona can vermiş, onu düşünen, konuşan, öğrenen, inanan ve duygu sahibi bir varlık olarak en güzel şekilde yaratmıştır. Çok farklı özelliklerdeki insanlar yeryüzüne dağılmışlar ve medeniyetler inşa etmişlerdir Allah'ın vermiş olduğu ilimle. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. yirmi birinci ayetimizden çıkaracağımız mesaj, İslam'da toplumun temelini aile oluşturur. Kadın ve erkeğin tanışıp anlaşarak hayatlarını birleştirmeleri Yüce Allah'ın kudretinin delillerindendir. Ayette eşler arasında huzur ve bağlılığın gerçekleşmesini sağlayan Allah'ın belirlediği maddi ve manevi yasalara işaret edilir. yirmi ikinci ayetimiz, onun delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin birbirinden farklı olmasıdır. Şüphesiz bunda bilenler için alınacak dersler vardır. Bu ayetimizden çıkaracağımız mesaj, evrenin yaratılması insanların özellikleriyle birlikte anılmıştır. Dolayısıyla evrenin insanlara anlam kazandığına işaret edilir.
Ayrıca yaratılışın tek düze olmadığı, çeşitlilikle hayatın güzelleştirildiği mesajı da verilir. Yaratılıştan gelen farklılıklar ayrışma sebebi değil, tam tersine tanışma ve kaynaşma vesilesidir. yirmi üçüncü ayetimiz gece olsun gündüz olsun uyumanız ve Allah'ın lütfundan nasibini aramanız da onun delillerindendir. Gerçekten bunda işiten bir topluluk için ibretler vardır. yirmi üçüncü ayetimizde çıkaracağımız mesaja bakalım. Dinlenmenin ve çalışmanın önemine değinilir. İnsan çalışmalı ancak elde ettiği nasibinin Allah tarafından geldiğini de unutmamalıdır. Rızıkları kim verir? Allah-u Teala verir. yirmi dördüncü ayetimiz yine onun delillerindendir ki size korku ve ümit vermek üzere şimşeği gösteriyor, gökten su indirip ölümün ardından yeryüzünü onunla diriltiyor. Doğrusu bunda aklını kullanan bir topluluk için alınacak dersler vardır. Ayetimizden çıkaracağımız mesaj, bütün varlıklar Allah'ın evrene koyduğu yasalara göre hareket eder. Yağmur yağdıran da Allah'tır. Şimşeğin çakması insanların yıldırım düşme ihtimaliyle korkuturken insanları, yağmurun yağma ihtimali de insanlara ümit verir. Allah'ın gökten su indirip yeryüzünü ölümünden sonra diriltmesi onun ölüleri dirilteceğini de delildir. Düşünen kimse bu hakikati hemen kavrar. yirmi beşinci ayetimiz göğün ve yerin onun buyruğu ile durması da onun delillerindendir. Sonra sizi bulunduğunuz yerden bir çağırdı mı hemen çıkıverirsiniz. Ayetimizden çıkaracağımız mesaj, yerle gök Allah'ın yaratması ve kudretiyle varlıklarını uyum içinde devam ettirir. Her şeyi yoktan yaratıp idare eden Allah'ın kıyameti koparmaya ve ardından insanları tekrardan diriltmeye gücü yeter. yirmi altıncı ayetimiz göklerde ve yerde bulunanlar hepsi ona aittir. Hepsi ona boyun eğmiştir. Ayetten çıkaracağımız mesaj, bütün varlıkların Allah'ın emrine itaat içinde olduklarına işaret edilir. Yerde ve gökte hiçbir varlığın onun buyruğuna aykırı davranması söz konusu olamaz. Çünkü hepsi Allah'ındır. Son ayetimiz, varlığı ilkin yaratan, sonra bunu tekrar eden O'dur ve bu onun için pek çok kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce sıfat O'nundur. O mutlak galiptir, hikmet sahibidir. Son ayetimizden çıkaracağımız mesaj, en üstün sıfatlar yüce Allah'a aittir. Onun eşi ve benzeri yoktur, o tektir. O bir şeyin var olmasını dilediğinde o şeyi anında oluverir. Mutlak kudret, hikmet, yaratma ve mabutluk sıfatları Allah'a aittir, O'nundur. dokuzuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konu anlatım çalışmamızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.